Instagram merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ilk önce bir maç atacağız, sonra bir konu hakkında değineceğim, değineceğim. <clears throat> Nasıl söylesem maç sırası anlatırım. Şimdi buradan hangi karakter alsak? Arkadaşlar taşlarla Brawl Pass alacağım. Eğer ki aranızdan bir kişi de almamı istiyorsanız video like atıp abone olabilirsiniz. Yani eğer ki yani bir de otuz taş ve Robux çekilişimiz var. İnanmıyorsanız yani görürsünüz. Çekilişi açıklayacağım. Like atıp abone olursanız size de gelebilir. Eğer ki inanmıyorsanız bence bir bakın. Çünkü eğer ki çekilişin sonucunu vermezsem video like atınız ve abonenizi geri alın. Yani bu kadar mantıklı bence. Şimdi hangi karakteri alsam Spike alayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Yayınlar diye bir kanal var. Eskiden o kanaldaydım. Ve yani yani kanalda nasıl söylesem bütün içerikler benimdi. Ali diye biri var. Yani şimdi Ali Teoman diye biri var arkadaşlar. İşte o gelmiş iki tane video çekmiş falan. Sonra arkadaşlar ben hiç kimse video çekmiyor diye ben klandan, kanaldan ayrılmak kararı aldım. Sonra Göktuğ denen biri var. Bana küfür etti falan. Öyle çatıştık. Sonra ben kendi kanalımı kurmaya karar verdim. Sonra arkadaşlar bir baktım son videolarına benimle ilgili video çekmişler. Yalan yanlış. Arkadaşlar ve abonelerini falan arkadaşlar hesap açıyorlar veya aynen hesap açıyorlar veya arkadaşlarını söylüyorlar daha yani onlar da dislike atıyor daha videoyu izlemeden. Arkadaşlar işte yani öyle. Sonra benim videoma gelip dislike falan atıyorlar. Yani böyle beni yıkmaya çalışıyorlar ama yıkılmayız. Yıkılmayız. Yani arkadaşlar böyle. Şimdi o videoyu size izleteceğim. Yarısından fazlasını izleteceğim arkadaşlar. Görün gerçekleri.
Arkadaşlar nasıl söylesem inanmayın yani böyle şeylere. Dediğim gibi çekilişlerimiz olacaktır. Arkadaşlar ben dün gördüğünüz gibi elmaslarımdan da belli oluyor. Dünkü teklifi aldım ama videoyu almayı unutmuşum. Bari atayım dedim. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar ama sonra videoyu yazıyor Göktuğ falan. Sanki keşke şey yapsaydım falan. İzlerseniz zaten görürsünüz ya oyundan. İşte arkadaşlar o videoyu izleyeceğiz. İlk önce bir maçla başlayalım dedim. Dediğimizde arkadaşlar elli bir abone. Normalde bu kırk beş falandı yani. Ben geldiğimde hatta daha da azdı ve zaten bakalım şu çeken Ali yani ne kadar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün
İftiraymış. Hıh, yalana bak.
bugün tepki videosu çekiyoruz.
Ne, arkadaşlar daha ne diyeceğini bile bilmiyor yani. Demişler tepki videosu çek falan diye. Yani normalde o çekmez diye, diye tahmin ediyorum. Yani çekmiş. Zaten ne diyeceğini bile bilmiyor. Anlarsınız.
Neden? Video izleyince görürsünüz. Yanımda Serhat ve Göktuğ var.
Hı. Etkileyenler.
Yokmuşlar.
Varım.
Ben varım.
Buradaymış. İkisi de buradaymış. Tamam. Videoya geçelim mi?
Geçelim.
Geçtik o zaman. Şu, oğlum geçelim mi dedim. Arkadan birisi tuşa
Arkadaşlar bir, bir sürü Gmail kurmuşlar. Bir dislike atıyorlar.
bastı ve geçti sanırım gerçekten.
İşleri güçleri yok. Kanalı batırmaya çalışıyorlar.
Şurada intro var ya. Ben direkt olayın olduğu yere giriyorum. Birinci dakika çekiliş haberlerini veriyor. Oradaki burada bayağı bir yorumlarda konuşma var.
Yeni
Tekrar tekrar okumak istemiyorum ama bayağı derin konular vermişler.
yorum geldi. Yeni yoruma bakın.
Oo. Oğlum bir şey diyeceğim, bu videoda küfür ettiği için onu telifleyebilir miyiz?
Ee, ya oyundan ağzına küfür etti.
Her neyse dur. Şimdi boşver. üç, iki, bir girdim.
Ama durma. Ah, müzik geldi, durduramıyorum.
Arkadaşlar zaten
Şu anda otuz taş şeyini veriyor. Bundan sonra da şey verecek.
du- duyuyorsunuz.
Hı, asıl konumuzu.
yüz abone olursak o, on olursak o.
Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Göktuğ bir şey söylüyor, söyle.
Videoyu kaldırdı.
Bende duruyor, bende duruyor, bende duruyor.
Bende de duruyor.
Çabuk izle. Videodan sakın çıkma. Çıkarsan kapanır. Ben çıktım yanlışlıkla.
Oğlum e, kapanırsa bende zaten videosu var. Bende zaten
Arkadaşlar videoyu kaldırdım nedeni anladınız siz. İnsanlar etkiliyorlar yani. Yaptığı işleri güçleri yok, etkiliyorlar.
Yani bu.
Videosu var. Ben dün akşam çektim.
Tamam. Bu sesler iyi mi ne diyor?
La- Dislike ve like oranını sen bir göster.
on ikiye iki. <laughs>
Allah'ım yarabbim, mallar bunlar. Tam bir mallar. Hesap açıyorlar, geliyorlar, dislike atıyorlar ya. Yani böyle ailelerinden gelmişler. Dislike, dislike, dislike. Ve kendilerine abone oluyorlar hesap açıp ailelerinden. Onun dışında arkadaşlar onlara hep arkadaşlar tanımadıkları kişi, kişilerin hiçbiri abone değil. Yani abone hiçbiri değil. Hep arkadaşlar tanıdıkları falan. Yani birkaç tane vardı da onlar da çok nadir. Mesela benimkilerin, ben Deniz'le başlamıştım bir ara. Sonra bıraktığımda benim zaten hiç abonem yoktu. Sonra bir günde on sekiz abone arttı. Sonra zaten sonra bir, sadece bir tanesini ben kattım on dokuz olsun diye. Bir de Brawl Stars'tan bir tane arkadaşım buldum. Onu koy, yani arkadaşım derken tanımadım. Bizim klandaydı. Onunla şey yaptık. Onu çağırdım. Onun dışında zaten benim tanıdıklarım hiç abone değil şu anda.
Videoyu kaldırdı mı gerçekten şu anda?
Vallahi kaldırdı. Ya kaldırsa da abi sakın çıkma. En son yazdığım yorumdan kaldırdı herhalde. He. Bütün yorumlarıma bak.
Ondan değil. Ne?
Allah hayır.
Ne? Onu konuşuruz.
Bak ne yazdım ben yoruma. Bütün yorumların like'ını toplasak senin like'ını geçemez. Adam iki like'ı var, on beş dislike'ı var.
on iki lan. Sayfayı yenilemek istemiyorum lütfen.
Hadi devam.
Oo.
Arkadaşlar üstteki yazıyı görüyorsunuz zaten.
Aa, oha.
Ne kadar bunlar şey ya, çaresizler.
Çüş, o neydi lan? Duydun değil mi?
Bize ses gelmiyor da olsun. Şu an neredesin?
Sana küfür ettiği yerdeyim.
He?
Sana küfür ettiği yerdeyim.
Aa bir dakika.
Valla.
Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Yani anlatacak olursam kısacası şöyle oldu. İlk önce ben kanaldan ayrılmaya karar verdim. Sonra Emin diye biri var arkadaşlar. O ben bile bana kendisi itiraf etti bir gün önce. Senin en iyi arkadaşımsın, o yüzden seni şikayet etmem falan demişti. İşte arkadaşlar sonraki gün ben kanaldan ayrılma karar verdim. Emin de hesabını verecektim. O bana hesabını, o hesabını bana çekilişe verebilirsin demişti. O işte o gün verecektim. İlk önce vazgeçti, verme dedi. Bana sonradan sakın verme dedi. Sonra dedim geçmişte bana demiştin verebilirsin diye. O da şey dedi. Olsun yine keşke sorsaydın dedi. Verebilirsin dedi. Sonra arkadaşlar şey oldu. Emin geldi.
Sonra bana mesaj yazdı ben kanalı kurduktan falan sonra. Hayır hesabı verme falan dedi. Ben de ona dedim çok satıcısın dedim. O da dedi evet çok satıcısın biliyor musun dedim. O da evet çok satıcıyım biliyorum dedi. Kendisiyle itiraf etti. Sonra Göktuğ yazdı falan işte. Sonra kanalına abone olacağım falan dedi. Sonra işte geldik tam o sıra. Dedim ben Emin'i nasıl kandırdınız falan dedim. Onlar da dedi biz bir şey yapmadık dedim. Sonra dedim kanal, kanalda bir tek benim videolarım var. on beşin on biri benim dedim. O da dedi bana egoist, egoist seni gidip piç dedi. Ben de ona küfür ettim karşılığı olarak. O da dedi neyse oralara girmeyin. Aa, alnından sokar ağzından çıkarım falan. Yani çok uzun bahsetmeyeceğim. Sonra diyorlar küfür ettin küfür ettin falan diyorlar. İşte yani bu kadar. Devam edelim. Sonra arkadaşlar ben o ettiği küfürlerden sonra direkt küfür etmeye devam etmedim, engelledim ama o direkt küfür etmeye devam etti. Yani bu kadar arkadaşlar.
Ama ben izleyebiliyorum. Kanka ha, şey ben çıkıp tekrar girebiliyorum.
Oğlum, oğlum eğer bu video çöp olursa, video çöp olursa bende var. Gönderirim.
Tamam. Bak Ali çıkarsa hiç sorun değil. Direkt yine girebiliyorsun. Şu soldaki ne tuşlarıydı bunu? İler neyse tuşları işte çıkınca tekrar girebiliyorsun.
Bana küfür
Ve ileri sağ sol tuşlarından eğer ki video silinirse sağa çektikten sola çektikten sonra video silinmiş diye gözüküyor yani. Bu kadar cahil misiniz?
dedi. Göktuğ sen küfür ediyor muydun? Egoist şey dediğini söylüyor. Ee, o. Ee, çocuğu çocuk diyor musun?
Sen anca sil. Aa yorum, yorum da yapamıyorum artık.
Bakın arkadaşlar orada Göktuğ sustu egoist piç dediğiniz. Biliyor söyledin ama orada söyleyemiyor. Yani bu kadar işte.
Kanaldan ayrıldım diye diye bir şeyler anlatıyor. Bir dakika.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Ben orada ne olduğunu söyleyeyim direkt. İşte ben orada beş tane diyorum ki işte ne
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyle.
Sakın etme.
Etmeyeceğim. Neden Serhat'ı işte
İstiyorsan sansür koy.
Sansür kullanmayı da bilmiyorum sakın. Aynen Hikmet'in video dediği gibi oluruz valla. Ben buraya sansür koyacağım diye gülüyor ama sansür koymadan yüklüyor.
etmeyeceğim. Diyor ki işte orada ya ben ona sordum ki işte neden Serhat'la Emin'i engelledin dedi. Dedi ki
Evet arkadaşlar orada Emin ne kadar satıcı olduğu için engelledim. Sonra Serhat'ı da bir engelledim, sonra çıkardım arkadaşlar. Sonra videoyu çö- yani kanalı çökertmeye çalışıyor. Kendisi sanki şeymiş gibi.
sadece Emin'i engelledim dedi. Ben orada anladım zaten yalan söyledi. Çünkü Serhat dedi ki bize beni
Evet orada Serhat'ı engelledim. Fakat sonrasında kaldırdım ben direkt hemen.
Engelledi dedi.
Gruba almaya çalıştım. Gruba gelmedi. Yani gelemedim.
Sonra işte şey falan dedim işte e, neden engelledim falan dedi işte. Ben sadece Emin'i engelledim dedi. Sonra falan falan dedim. Emin sizin yüzünüzden falan değişti işte siz onu değiştirdiniz. Beni sattı falan dedi. Bu arada Emin arkadaşlar bizim ya oyunlarından olan şey beni sattı falan dedi. Neden sattı diyor arkadaşlar. Her şey video sanan birisi o kişi. Her şey
Arkadaşlar eğer zaten Emin ben şikayet edip engellemeseydim, direkt engelleseydim size mesajları gö- gösterebilirdim. Ben iki dakika oyun oynuyordum arkadaşlar. Sonra dedi Emin seni çakal dedi falan. Sonra dedi sen benim en iyi arkadaşımsın, o yüzden seni şikayet etmiyorum dedi.
video sanıyor. Neden? Ee, ne yapıyor? Bütün arkadaşlar Emin'in hesabını veremediği için biz Emin'i değiştirmiş.
Yok artık.
Emin onu satmış diyor. Yok öyle bir şey. Emin'e kim bilir kaç önce veya belki de kaç ay önce sormuş. Kanka hesabını çekilişte verebilir miyim diye. Emin de tamam demiş. Şimdi geliyor, şimdi çekilişini yapıyor.
Ne demiş ne demiş?
Emin veya belki de kaç ay önce sormuş. Kanka hesabını çekilişte verebilir miyim diye. Emin de tamam demiş. Şimdi geliyor,
Sana ne demedi bir kere. Var buradan bile yalan söyledikleri kesin. Çünkü arkadaşlar o zaman ben Emin'in hesabını kasıyordum. Yani o dokuz bin kupaya kadar ben getirdim Emin'in hesabını. Hatta videolarda yani görmemişsiniz de yirmi üç rütbe şu anda yirmi üç rütbe yirmi rütbeden hatta dört yüz elli kupaydı yirmi rütbe ama eksi elli idi ben. En az dört yüz beş yüz kupa kastım Crow'u yirmi üç rütbeye getirdim. Hatta o zamanlar bana demişti verebilirsin demişti ama ben vermemiştim. Belki geri, geri, geri döner falan diye.
şimdi çekilişini yapıyor. Emin de diyor ki bari bir sorsaydım ama tamam ver diyor. Sonra yine bize diyor ki siz Emin'i değiştirdiniz. Ben de orada dedim egoist dedim. Ondan sonra kesinlikle ama
Hayır sadece senin egoist dediğini söylemiyor. Egoist. Ha.
kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar orada söylediği o
Arkadaşlar orada egoist piç diyor bana. Yani bildiğiniz ben orada atarlı atarlı bir şey söylüyorum, o diyor bana egoist piç, piçsin diyor. Sonra zaten küfürleri devamı çok ağır.
O'la başlayan küfürü asla asla söylemedim. Ben onu asla annesine veya babasına küfür etmedim. Benim konuşmalarımın S S'leri de var onun, e, şu an elimde.
Evet var.
Yani
Göstersin.
bu kadar.
Ne fark eder diyor.
Arkadaşlar siz videoyu gördünüz, daha uzun süre tutmayacağım. Yani çünkü dersim var arkadaşlar. Derse biraz geç kaldım, beş dakika, üç dakika. Video çekmek için arkadaşlar zaten bundan sonrasında videodan izleyebilirsiniz. Ne, ne olup ne bittiğini. Bakın arkadaşlar elli iki abone oldu. Bir de yani bunlar tanıdıkları ve arkadaşlarına ulaşarak yapıyorlar. Yani hiç tanımadıkları değil. Yani insan tanıdık, tanımadıkları da abone olur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekler. Bay bay.